Emeklilere yönelik intibak zammı, son dönemlerde Türkiye'nin en çok tartışılan konularından biri haline gelmiştir. İntibak zammı, emekli maaşları arasındaki adaletsizlikleri gidermek amacıyla uygulanan bir zam türüdür. Aynı koşullara sahip olan ancak farklı tarihlerde emekli olan kişiler arasındaki maaş farklılıklarını düzeltmek için bu tür zamlar yapılır ve bu sürecin adına intibak zammı denir. Bu zammın hedefi, özellikle iki bin sekiz yılında yürürlüğe giren beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nun etkileri sonucu oluşan maaş eşitsizliklerini gidermektir. Ancak bu düzenlemenin yürürlüğe girmesinden önce emekli olanlar, yeni kanunun getirdiği değişikliklerden yararlanamamış ve maaşlarında adaletsizlikler meydana gelmiştir. İşte bu nedenle intibak zammı talepleri gündeme gelmiş ve bu konu Türkiye'nin gündeminden düşmeyen bir mesele haline gelmiştir. Ne zaman ve ne kadar zam yapılacağı henüz netlik kazanmış değildir. Bu konuyla ilgili resmi açıklamaları beklemekte fayda vardır. Bu nedenle iki bin yirmi bir yılında çıkarılan kanun ile intibak zammı yeniden gündeme gelmiş ve emeklilerin büyük bir çoğunluğunun intibak zammı alması beklenmektedir. Kanunun yayınlanmasıyla birlikte intibak zammı ile ilgili detaylar da açıklanmıştır. İntibak zammı, brüt maaş üzerinden yapılacak bir hesaplama sonucu belirlenecektir. Buna göre emeklilerin alacakları intibak zammı tutarı brüt maaşlarına göre belirlenecektir. Örneğin iki bin yılında emekli olan bir kişi ile iki bin yirmi bir yılında emekli olan bir kişinin brüt maaşları karşılaştırılacak ve aradaki farka göre bir hesaplama yapılacaktır. İntibak zammı ile ilgili hesaplamalar tamamlandıktan sonra emeklilerin maaşlarına intibak zammı tutarı eklenecektir. Ancak intibak zammının ne kadar olacağına dair henüz net bir bilgi yoktur. Zira intibak zammı tutarı emeklilerin brüt maaşlarına göre değişkenlik gösterecektir. Bu nedenle her emeklinin intibak zammı tutarı farklılık gösterebilir. Özellikle düşük emekli maaşı alanlar için intibak zammı önemli bir beklenti olmuş durumda. Ancak konuyla ilgili net bir açıklama yapılmadığı ve ne zaman gerçekleşeceği belirsiz olduğu için emeklilerin bekleyişi devam ediyor. Hükümetin iki bin yirmi dört bütçe planlamasında intibak zammını ele alacağına dair beklentiler varsa da bu beklentilerin ne ölçüde karşılanacağı henüz bilinmiyor. Emekliler için bu tür düzenlemeler, yaşam standartlarını yükseltmek ve maddi durumlarını iyileştirmek adına önemli bir adım olabilir. Ancak yasa çıktığında hangi oranlarda bir intibak zammı yapılacağı, kimleri kapsayacağı gibi ayrıntılar da büyük bir önem taşıyor. Bu nedenle emekliler, resmi açıklamaları ve güncel bilgileri takip etmeye devam etmelidirler. Unutulmamalıdır ki, emeklilerin haklarını korumak ve mağduriyetlerini gidermek devletin sorumluluğundadır. Üçüncü olarak, intibak zammı sadece belirli bir grup emekliyi kapsayabilir. Örneğin, belirli bir tarihten sonra emekli olanlar arasında adaletsizlik oluşmuşsa, intibak zammı yalnızca bu grup emekliyi kapsayabilir ve diğer emekliler bu artıştan faydalanamayabilir. Son olarak, intibak zammının miktarı ve uygulanma zamanı hükümet politikalarına bağlı olarak değişebilir.
Bu nedenle intibak zammının ne zaman yapılacağı ve miktarı konusunda net bir bilgiye sahip olunması için resmi açıklamaların takip edilmesi önemlidir. Emekliler için intibak zammı konusu gerçekten uzun zamandır gündemde olan ve birçok emekli vatandaşın beklediği bir düzenleme. Ancak bu konuda net bir adım atılması ve intibak zammının uygulanması zaman alabilir. Bu süreçte emekli vatandaşların sabırlı olması ve resmi açıklamaları takip etmeleri önemlidir. Ayrıca intibak zammının uygulanması sürecinde dikkate alınması gereken pek çok teknik ayrıntı bulunmaktadır. Bu nedenle zammın hesaplanması ve dağıtılması sürecinde bazı karmaşıklıklar yaşanabilir. Emeklilerin bu konuda bilinçli olmaları ve haklarını korumak için gerekli adımları atmaları önemlidir. İntibak zammı konusu emekli vatandaşlar için önemli bir beklenti ve hak talebidir. Sosyal haklar konusunda da emeklilerin iyileştirilmesi gereken birçok alan bulunuyor. Emeklilerin yaşam standartlarını yükseltmek ve maddi sıkıntılarını hafifletmek için ayrıcalıklı sosyal desteklerin sağlanması önemlidir. Bu destekler arasında intibak zammı, asgari ücretin artırılması, bayram ikramiyesi ve emeklilere özel sağlık hizmetleri gibi çeşitli konular bulunabilir. Emeklilerin yaşam kalitesini artırmak ve haklarını korumak için hükümetin daha etkili politikalar geliştirmesi gerekmektedir. Emeklilerin sağlık, barınma ve sosyal haklarını iyileştirmek, toplumsal refahın artırılması için önemlidir ve bu konuda yapılan çalışmalar emeklilerin yaşam kalitesini olumlu yönde etkileyebilir. Emeklilerin sosyal hayattan daha aktif bir şekilde faydalanabilmeleri için çeşitli önlemler alınabilir. Örneğin, emeklilere özel etkinlikler, kurslar veya kulüpler düzenleyerek sosyal katılımlarını artırabilirler. Ayrıca toplu taşıma imkanlarının ve sosyal hizmetlerin emeklilerin ihtiyaçlarına uygun şekilde düzenlenmesi, onların yaşam kalitesini artırabilir. İntibak zammı gibi mali desteklerin yanı sıra, emeklilerin psikolojik ve sosyal ihtiyaçlarını karşılayacak programlar ve hizmetler de önemlidir. Bu, emeklilerin sosyal izolasyonu azaltabilir ve daha sağlıklı ve mutlu bir yaşam sürmelerine yardımcı olabilir. Emeklilerin intibak zammı beklentisi devam ederken, diğer sosyal haklarının da gözetilmesi ve iyileştirilmesi gerekmektedir. Emeklilerin yaşam kalitesini artırmak ve onların toplumsal yaşama daha fazla katılımını teşvik etmek için çeşitli önlemler alınabilir. Bu, toplumun yaşlanan nüfusu için daha adil ve destekleyici bir ortam oluşturabilir. Emeklilerin intibak zammı talepleri, uzun bir süredir gündemde ve emeklilerin haklarının korunması ve yaşam standartlarının yükseltilmesi için önemli bir konu olarak ele alınmalıdır. Hükümetin, emeklilerin bu taleplerini ciddiye alması ve gerekli düzenlemeleri yapması gerekmektedir. Ancak bu süreçte dengeli bir yaklaşım gereklidir, çünkü intibak zammı gibi mali desteklerin ekonomik dengeleri bozmaması da önemlidir. Emeklilerin yaşam kalitesini yükseltmek, onların refahını artırmak toplumsal bir sorumluluktur. Bu nedenle intibak zammı gibi düzenlemelerin yanı sıra emeklilerin sağlık, barınma ve sosyal haklarına daha fazla önem verilmesi gerekmektedir. Böylece emekliler daha iyi bir yaşam sürdürebilirler ve toplumun yaşlanan nüfusu için daha destekleyici bir çevre oluşturulabilir.
Emeklilerin talepleri ve hakları üzerine kamuoyu ve siyasi irade dikkate alınmalıdır. Bu konuda yapılan çalışmaların sonucunda emeklilerin mağduriyetleri giderilerek daha adil bir sosyal güvenlik sistemi oluşturulabilir. İntibak zammının sadece Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri için geçerli olması ve emekli sandığı emeklilerini kapsamaması tartışmalı bir konu olarak öne çıkmaktadır. Bu durum, emekli sandığı emeklilerinin intibak zammı konusunda mağduriyet yaşadığı hissini doğurabilir ve adaletsizlik olarak algılanabilir. Emekli sandığı emeklileri için de benzer bir düzenleme veya çözüm arayışı olabilir. Ayrıca intibak zammının hesaplanma yöntemi üzerinde yapılan eleştiriler dikkate alınmalıdır. Emeklilik maaşlarının hesaplanmasında tüm önemli faktörler göz önünde bulundurulmalı ve adil bir hesaplama yöntemi geliştirilmelidir. Emekli maaşlarını etkileyen prim ödemeleri gibi önemli unsurların intibak zammı hesaplamasında yer alması, daha adil bir sonuç elde edilmesini sağlayabilir. Sonuç olarak intibak zammı konusundaki tartışmalar devam ediyor ve bu konuda yapılacak düzenlemelerin adil, kapsayıcı ve dengeli bir şekilde oluşturulması önemlidir. Emekli maaşlarının daha iyi bir seviyeye çıkarılması ve farklı emekli gruplarının haklarının korunması için çeşitli öneriler ve çalışmalar devam etmektedir. Emeklilerin sosyal hayatlarına aktif bir şekilde katılmaları için bir dizi önlem alınabilir. İşte bazı öneriler. Sosyal etkinlikler, emeklilere yönelik sosyal etkinlikler, kurslar, atölye çalışmaları, spor etkinlikleri ve sanatsal faaliyetler gibi aktiviteler düzenlenebilir. Bu etkinlikler, emeklilerin sosyal çevrelerini genişletmelerine, yeni insanlarla tanışmalarına ve ilgi duydukları alanlarda faaliyet göstermelerine olanak tanır. Emekliler kulüpleri, emekliler için özel kulüpler veya dernekler oluşturulabilir. Bu kulüpler, emeklilerin benzer ilgi alanlarına sahip kişilerle bir araya gelmelerini ve sosyal etkileşimlerini artırmalarını sağlar. Toplu taşıma kolaylıkları, emeklilere yönelik toplu taşıma indirimleri veya ücretsiz ulaşım hizmetleri sunulabilir. Bu, emeklilerin şehir içi ve şehirler arası seyahatlerini kolaylaştırır. Sosyal hizmetler, emeklilerin sağlık hizmetleri, danışmanlık, psikolojik destek gibi sosyal hizmetlere kolayca erişim sağlayabilmeleri önemlidir. Bu, psikolojik ve duygusal ihtiyaçlarını karşılamalarına yardımcı olabilir. Eğitim ve gönüllülük, emekliler, yeni beceriler öğrenmek veya topluma faydalı olmak için gönüllü çalışmalara katılabilirler. Gönüllülük faaliyetleri, emeklilerin toplumsal katılımlarını artırabilir. Aktif yaşlanma merkezleri, aktif yaşlanma merkezleri, emeklilerin sağlık ve fitness programlarına katılmaları, sosyalleşmeleri ve bilgi paylaşımında bulunmaları için ideal bir ortam sunar. Bu önlemler, emeklilerin sosyal izolasyonu azaltmalarına, daha sağlıklı bir yaşam sürdürmelerine ve yaşamlarını daha anlamlı kılmalarına yardımcı olabilir. Ayrıca toplumun yaşlanan nüfusu için daha destekleyici bir çevre oluşturulmasına katkı sağlar.